Tövbe tövbe ya. Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Arada motosiklet sesi gelebilir. Metrodan değil, Şişli'den geliyor. Hava çok sıcak, yapacak bir şey yok. Balkonu açtım gene. Umarım keyfiniz yerindedir. Biliyorsunuz en son Pavel denen lavukla yüzleştik. İcabına baktık. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Garden, bahçe, bahçeler ya da barış anlaşmasına, tam barış anlaşmasına yetişmemiz lazım. Polise ulaşmamız lazım. Yoksa herhangi bir barış olmayacak. Sadece savaş olacak. Ve son savaş olacak. Bütün soruların cevabını biliyorum. Pavel'in kellesi zaten, ya Pavel'in aklındakiler ve bu hain planlar öğrendiğimiz hani geçen bölümde her şeyi açıklayacak cevap olacak. Bismillah. Hızlı girdik. Hadi bakalım. Oo, bu o bölüm. Ayının olduğu bölüm.
Something strange here.
Allah'ım ya, hep de en zor yerler.
Wait.
Abi bu oyun çok zor ya. Şimdi bir de hamladık. Neyse. Soğukkanlı filtre gördüm. Filtre. Tamam.
I have to see.
Söyleyeyim. Hatırlamıyorum buraları. Birkaç defa öleceğim olayı çözene kadar. O kesin. 2 dakikalık filtre aldık. Şu ne, sende ne var? Maskeyi değiştireyim. Seninki daha sağlamdır. Güzel. Başka bir şey de mi vardı orada? Mermi de aldım. Ha bu arada evet. Geçen bölüm yorumlarında tamam pompalı demişsiniz. Pompalıymış, özür dilerim ya. Ama niye ben şunu pompalı bellemişim. Niye şey dürbün takar ki bir insan? Ne kadar saçma. Tam tüfek gibi duruyor. Hiç de pompalıya benzemiyordu. Neyse, Allah'tan kirişimiz var. Bayrakları takip et. Burada çok kötü şeyler olacak. Yo bura yok. Bura... Lan kabuklular hiç sevmem. Yemin ediyorum kabuklu deniz canlılarını hiç sevmem ya. Muhatap olma. Direkten. Allah, su muydu o? Çık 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 çık. No. Hayır. Müdür. Ya hayır ya, bu ne biçim ya. Ya bu oyun niye bu kadar zor? Ölüyorum şaka gibi. Çıkmam gerekiyordu sudan. Sinirim bozuldu suya düşünce. Sevmiyorum çünkü. İğrenç işte ya. Tamam. Tamam, soğukkanlı. Gerekirse savaşacağım. Tamam, savaşarak ilerleyeceğim. Ama bayrakları takip etsem. Bak bu bu. Bu bu. Soğukkanlı ol. Bu bu. Hayır, onunla muhatap olma. Başka bir yerde bir bayrak daha olmalı. O değil. Kabuklu. Gel la buraya kabuklu.
Gardını düşür. Yandan girmem lazım. Bir şey olmuyor ki. Ya baksana iki şarjör harcadım, bir de vurdu bana. Ama neyse. Soğukkanlıyız. Güzel. Filtre mi o? Oo! Maskeyi de değiştir. Tamamen gıcır maske takalım. Bak bu açıdan iyi oldu. Hakkını verdi. Aha. Çubuklar. Düşme. Suya düşme. Suya düşme. Şş, suya düşme oğlum. Alay mı ediyorsun sen? Taş mı lan bu? Ha, taşmış. Yol bu, tamam. Ha, siz birbirinize girin. Çok güzel. Uf, burada ne de para atmam gerekiyor bu yaratıklar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ama gerçekten çabuk öldünüz. Güzel. Burada yol bura mı lan? Yol bura hırlıyor. Allah, o ayı geliyor. Hatırlıyorum. Toplanacak hiçbir şey yok mu? Şu ne? Mermileri al. Hey! Ya sen nereden? Ha, bunlar bana dalmıyor. Bunlar gidiyor. Muhatap olma. Dalmıyorsa muhatap olma. Hiç hiç hiç. Geçin arkadaşlar. Hiç zerre vallaha hiç yani. Yol. Ha. Bayrak. Direkt. Hırlıyor. Yemin ediyorum biri hırlıyor. Biri hırladığı zaman ben uyuz oluyorum işte. Dalacak mısınız? Ona göre şey yapalım. Dalmayacaksanız bence de dalmayın yani. Çıkamıyor musunuz lan? Ne oldu? Ha? Artist. Ha, öyle armut gibi avlarım adamı. Güzel. Demek ki yüksekte duracağız. Allah, yenisi geldi lan. Aa, zıplıyor. Abi. Ya yeter gerçekten. Yok yok, durma burada. Yanlış yol. Şuradan devam edeceğim. Yo, ora değil. Bura değil. Gerildim azıcık gene. Şuradan.
Silah çek. Muhatap olma. Kardeş kardeş hep beraber geçeriz. Kesin başıma bir şey gelecek. Bu hızda... Aha. Tamam. Coca-Cola reklamı. Şimdi burada. Şimdi. <clears throat> Evet. Kaydı da aldı. Geçmiş olsun. Aşağı indik mi dönüşümüz yok. Tamam. Şimdi mantıklı ve soğukkanlı düşünerek nasıl biraz canını yakıp kaçıp gitmem gerekiyordu galiba. Allah'ım ne kadar çok zaman geçmiş bunun üzerinden ya. Dur hemen fıt fıtla. Işığa da ihtiyacım var. Şakası yok. Pompalı mı yapsam? Bence pompalı yapayım. Evet. Evet. Hazırım. Yüzleşmeye hazırım. Sen büyüksün.
She's protecting her children. Watch out!
Dikkatli ol diyor. Ya! Kareye tap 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 tap. Açma ağzını. Tamam. Sürekli savaşacağım. Pompalı işe yaramalı. Ha bu ölmüyor muydu ya?
She protects her back. Vulnerable there.
Ha sırtına çalış. Aslan parçası ya benim karanlık çocuk. Bir filtreyi değiştirelim. Yavrulara vurma, anasına. Ha çakallar da saldırıyor. Uzaktan girişebilirim ha. Oh no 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 abi. Aha. Binin lan sırtına. Ha.
Aha vallahi sırtına vurunca oluyormuş. Kaçma lan. Vallahi oldu. Lan ben niye bu kadar... Ha tabii canlı yayında işte kafa çalışmıyor. Aha git. Git muhatap olma. Yesinler. Yemeyin lan. Kaçmam lazım benim burada. Aha. Benim burada kaçma vaktim. İnanamıyorum. Demek ki abi tek başıma oynayınca soğukkanlı ne kadar kolay. Canlı yayın zor arkadaşlar. Vallahi ben söyleyeyim. Canlı yayın zor işte. Orada anam ağladı.
Artyom! Over here!
Artyom geliyorum bebeğim.
Thank God you're in one piece.
He.
A friend. Wait, is this?
Benim
Artyom, this kid shouldn't be out there without a gas mask.
bu çocuğun gaz maskesiz çıkmaması lazım.
What the fuck?
Ya çocuk, gördün mü çocuğu?
Ah, so it is, so it is.
Karanlık çocuk o.
A child of the surface. A dark one.
Dark One karanlık.
No!
Şşt, rahat dur.
Don't shoot him, Miller. Then get it away from me! No mask. I should have known.
This one's green, that one's yellow.
Bak bu yeşil. Bu tehlikesi yok diyor.
Tell him I'm not a danger.
It seems he's adapting well.
Bu da şey yapıyor. Sarı diyor. Hani kırmızı yok yani.
Yes, that will keep him alive. May I talk to him, Artyom?
Konuş konuş, tam konuşmana izin var. Anlatsın sana.
Come on, Miller. Put your fear aside. This child is the future.
Neydi bu adamın adı, unuttum ya.
You need only take its hand.
Miller sakin ol. Spartalı karşım.
My hands are full enough.
Senin adını unuttum ya.
I doubt this creature can help us.
Neydin? Neyse ben o sırada.
You two, go on without me, before I give in to better judgment and rid the earth of it.
Tamam tamam, siz ikiniz gidin konuşun şey yapın diyor. Ha.
How is this?
Bu nasıl oluyor ya?
Oh, I can understand his thoughts.
Düşüncelerini anlıyorum.
And I can hear yours.
Seninkileri de duyuyorum diyor.
Can you hear anyone's thought just by touching him?
Sadece dokunarak her şeyi anlıyor biliyor musun?
With Artyom, it's different. We can talk from afar.
Artyom'la durum farklı. Onda uzaktan da telepatik takılıyoruz.
He was adopted long ago.
Do you see, Artyom?
Görüyor musun Artyom?
The Dark Ones changed him so that they could understand us.
Karanlık çocuk seni değiştirdi. Ki bu sayede birbirimizi anlıyoruz.
What's behind that wall? Did you hear? They call you. I can hear. Open this.
Ne kapının arkasında ne var?
Wait, that looks like one of the sealed doors in D6.
Açın diyor. D6'ya giden şeyler.
Yes, at the exhibition.
Mühürlü bir kapı.
Has a strong lock, too. We've yet to break it. What's there?
Kırmamız lazım. Ne var ki orada? Diyor, açılıyormuş.
My people? They're inside.
Benim halkım.
Sleeping.
İçeride uyuyorlar.
Incredible. Look at this. They're He is not alone.
Yalnız değil bak.
I must wake them up. It's time for them to leave.
Onları uyandırmam lazım. Artık yaşamaları lazım.
We're all going there now. We'll open the door if we can.
Hepimiz gideceğiz.
There's death.
Kapıları açabiliriz.
Nearby. All around. But I must wake them.
Ölüm, ölüm her yerde. Ama onları uyandırmam lazım.
Be alone forever.
Yoksa sonsuza dek yalnız kalacağım.
Now listen. Help us, and we'll help.
Sen bize yardım et, biz de sana yardım edeceğiz.
What needs to be done?
Yapacağım, yardım edeceğim. Ne lazım?
I must wake them.
Bunları uyandırmalıyım.
We'll have to improvise.
Doğaçlama takılacağız ne demek demek? Ha, Miller uyandırıyor bizi. Kalk, kendinize gelin lan. Paşam 2 dakika konuşturmuyorsun ya. Karanlık çocuklarla şeyimiz vardı, hesabımız.
Colonel, can you open the gate where the gardens line ends at D6? Do you have the code?
D6'ya giden kapıyı açar mısın? Kod var mı sende?
I have all the codes for D6, but I can't promise a thing.
Bütün kodlar var ama söz veremem.
You'll have to. He will help us in Polis if you do.
Açman lazım. Açarsan polis de bize yardım edecek gideceğimiz yerde.
Take him along and brief me on the way. If I'm convinced that he'll help us, I'll open your door.
Tamam, onu da alın, bana da yolda haber verin. Tamam, ikna oldum, kapıyı açacağım.
Follow me.
Sparta. Snap'ta yazıyor Kiril alfabesi. Spartalıyız ezelden, göğünümüz geçmez güzelden.
He is not alone. He's not the last.
Yalnız değil ve sonuncu da değil.
I understand his excitement and his wish to meet
Diğerleriyle tanışmak için heyecanlı ve aceleci olmasını anlıyorum.
to free them and wake them up.
Uyandırmak, serbest bırakmak için. Ama biraz daha beklemeye kabul etti.
He has agreed to wait a bit longer.
Önce bize yardım edecek konferans için.
First, he's going to try and help us. If we make it to the conference,
Hadi bakalım. Artyom.
We already knew about it.
Oktay Abirskaya. Ha, kan kan. Evet.
And we did confront Moskvin on this. Yet he didn't even try to disprove it. He told that by sheer luck, their chemical defense squad was exercising nearby.
Kimyasal defans şeyleri işte o.
And thus, despite some sacrifice, they were able to nip this toxin epidemic in the bud.
Zehir, hani zehirler, toksinler. Yani özetle adam gücü ele geçirip hani şey de yapacak.
Otherwise, it would have engulfed the whole.
Elindeki kimyasalları da kullanarak bir kaos ortamı yaratacak.
What can you say to that?
Gücü ele geçirecek.
Even I could have done the same.
Klasik güç hikayesi.
But Colonel, it was Lesnitsky, their agent who stole a virus container from D6 right before the outbreak.
D6'dan ilk başta virüsü çalanlar onlardı diyor.
So what? There's not a single living witness besides Artyom.
Artyom dışında bunun hiçbir şahidi kalmadı.
Who believes the order? We have the D6.
Bize inanacaklar mı sanıyorsunuz?
What if it was us who released the virus?
D6 artık bizde. Şuna bak nasıl el sallıyor, bak bak.
The Reds tried to break through into Hans's territory.
Ya bırak Muhabbeti, şuna bak.
We could Moskvin. What can we do?
Ne yaptım lan?
We are not an army.
Karanlık.
We've less than 100 fighters.
Yumurcak.
Yes, Moskvin did gear up for war, but after Polis suggested that we share the wealth inside D6, he might actually agree to peace.
Korktu bak çocuk. Korkma korkma. Üflüyorlar.
And we must do everything to have that agreement signed.
O anlaşmanın, barış anlaşmasının imzalanması için her şeyi yapmamız lazım.
What difference does he make? He's just a puppet in Korbut's hands. And while he's talking, Korbut's forces are encircling you.
Moskvin mi? Korbut'un o asıl Toraman'ın şey kuklası sadece.
You'll seal this peace agreement with your blood! What? You got a better idea?
Ne, daha iyi bir fikri mi var?
You brought this ape here.
Bu maymunu buraya getirdin.
What now?
Şimdi?
We're done with this. Let's go to the council hall.
Hadi gidelim konuşalım.
Follow me.
Takip edin beni.
Snap'ta.
Permission to report, Colonel.
Rapor vereceğim.
Denied.
Reddedildi.
Urgent dispatch to D6 Security Force Commander.
Hemen D6'ya gidiyoruz diyor.
Go to highest alert.
En üst alarma geç.
Instruct Korneyev to proceed with...
Korneyev'e söyle devam etsin şeye. Yapacağı işe.
He knows what to do.
Ne yapacağını bilir. Yürü çocuk. Arkandan geleyim ben de. Ah, günlük. Alırım.
God, please let this work out.
Bir dakika, not. Üh, notlar notlar. Üh. Hitlerciler bunlar. SS'ciler. Bak Reich. Spartalılar güvenliği sağlıyor şu anda. Biliyorsunuz çeşitli çeşitli şeyler var. Kızıllar var, komünistler. Reich var, SS. Hitler, faşist kafalar. Bir de Spartalılar. Onlar bir nevi emniyet sübabı.
Get ready, Artyom. Stay close to the little one.
Hazır ol Artyom ve ufaklığa yakın dur.
Hurrah, comrades! Let there be peace! In the name of our children!
Yoldaşlar, barış olsun.
You are a liar!
Sen bir yalancısın.
Khan, are you out of your mind?
Kan, aklını mı kaçırdın?
I know what I'm doing.
Öküz öyle mi girilir? Angut.
Just believe in me. Just this one time.
Bunu ben diyorum, o değil.
Who are you?
Kimsiniz lan siz?
Guards! Take this man away.
Guardlar, alın bunu.
Rangers, stand down!
Ranger'lar bekle.
Artyom, little one, it's your turn.
Ulan Miller bizimle. Artyom, ufaklık. Sıra sizde. Köpek. Köpek. Öpeyim mi? Aha aha, bak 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 bak. Guys, guys, watch this closely. Watch this close. Her şey ortaya çıksın. Ne kirli hesaplar dönüyor arkadaş. Hah, bak şimdi bende kontrol. Bunları evet görüyorsunuz. Kızıllar, yani komünist şeyler. 1917 Bolşevik devrimi. Bakın Münir Özkul.
Comrade Moskvin, you must support me on this.
Moskvin, beni desteklemen lazım.
Or else, some inconvenient details might surface concerning your brother's death.
Yoksa kardeşinin ölümüne dair bazı detaylar ortaya çıkabilir. Şantaj, tehdit. Bu da köpek zaten kardeşini alt etti olsaydı.
I overheard one conversation between your brother and his advisor about the threat you pose and ways to eliminate it.
Kardeşim ve danışmanı hakkında bir konuşmaya denk geldim arasında. Senin oluşturduğun tehdit ve bunu yok etme konusunda.
What the hell? Threat? We're brothers.
Ne tehdidi lan? Biz kardeşiz.
He thinks you feel bypassed, cheated. He fears you will overthrow him.
Onu tahttan indireceğini, yani devireceğini düşünüyor.
He's totally mad.
Saçmalık.
Totally. I'm going to give him Fool!
Words alone will not avert his assassination plans.
Konuşacağım onunla. Kelimelerin anlamı yok.
No, you must strike first.
Yetmez. İlk sen vurmalısın. Bak bak nasıl görüyor musun? Kardeşi kardeşe düşürüyorlar. Bu kapıyı açacağım.
Maxim, brother, I'm so pleased that we finally made up.
Maxim kardeşim bak bak bak. Barıştığımıza sevindim nihayet.
It was a fight over nothing. Let's have a drink.
Boşuna savaşıyorduk. Hadi içelim.
Sure, brother.
Nazdrovya. İçmedi. İçmedi. Köpek. Kardeş katili. İt. Maxim Leonidovich Moskvin partinin genel sekreteri olarak seçildi. Alkışlar. Kardeşini indirdi ya.
Silent treatment.
Demek sessiz şey.
What are you looking at me with those honest eyes for?
O dürüst gözlerinde niye ne diye bana bakıyorsun? Pis herif.
It was your fault.
Senin suçundu.
Who wanted me dead?
Benim ölümümü kim istedi? Korbut seni sattı.
Korbut sold you out. And now he's got me by the balls.
Ve şimdi de beni hayalarımdan yakaladı. Taşaklarımdan yakaladı.
All because of you.
Hepsi senin suçun. Hani şantaj, kuntaj, muntaj. İlk başta dedi ya kardeşinle olan biten.
I'm sorry.
Üzgünüm.
I'm so sorry, brother.
Çok üzgünüm kardeşim. Sus köpek.
There's no forgiveness for me.
Benim için artık bir bağışlanma yok.
But even so...
Ama yine de hani ağla. Ağla köpek. Güç böyle bir şey paşam. Evet, gerçekler böylece ortaya çıktı.
What was I...
Nasıl? Ben bunları dışarıdan mı söyledim? Kendine geliyor.
Out loud? Ah, I see.
Anlıyorum.
So you gave me something.
Bana bir şey verdiniz.
Just like I gave something to brother.
Kardeşime benim verdiğim gibi.
Yes.
Evet yaptım.
Yes! I did.
Onu zehirledim.
I poisoned him.
Ama Korbut,
Korbut.
diğer eleman, hep kandıran.
I'm a fool.
Bir aptalım ben.
I thought he wanted to save me.
Beni kurtarmak istediğini düşünmüştüm.
And he just took the power.
Ve onun derdi gücü ele geçirmekmiş.
Took me by the throat.
Beni gırtlağımdan yakaladı.
And he's storming the D6 now.
Şimdi de D6'ya doğru gidiyor.
And there's that virus.
Orada da virüs var.
And if that falls into Korbut's hands, it's the end.
Korbut'un eline geçerse o virüs son. Her şey biter.
Call the troops back. Stall them at least. Buy some time to make a deal.
Ara, git, anlaş, bir şeyler yap diye bağırıyor konseydekiler.
There's nothing more we can do here. Hurry! Faster!
Burada yapabileceğimiz bir şey yok. Hadi hızlanın.
Damn them, I'm not surrendering D6. Follow me!
Takip edin beni. Çat diye.
Sparta koşuyor. Anna. Özle beni bebeğim. Geri döneceğim.
It will be bad for everyone if we lose.
İlla ki sevişeceğiz.
Then I have to save them. My family.
Kaybederseniz her şey için kötü olacak. Herkes için kötü olacak.
You're good, Artyom.
Ailemi kurtarmam lazım. Sen iyi birisin Artyom. Diyerekten
He is gone. He did what he could, and now he is going to meet his kin.
bölümün sonuna geliyoruz arkadaşlar. Açıklamayı okumayacağım. Bir sonraki bölüm başında okuyacağım. Anladığım kadarıyla finale geliyoruz.
I can't judge him for that. The remainders of humanity are finishing each other off in their final fight.
Bilmiyorum, tam emin değilim, hatırlayamıyorum ama Last Battle dediğine göre son savaş. Önümüzdeki bölüm son savaş olacak.
It is not his war.
Büyük ihtimalle de final olacak.
I hope he was able to forgive us.
Görüşmek üzere diyelim.
Me.
Metro'yu da artık uzun bir arayı verdikten sonra bitirmiş olacağız.
For what we did to his brothers and sisters. His mother and father.
Hayırlısı. Tüm seriler dediğim gibi bitiyor. Görüşürüz. Esen kalın. Final, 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 final. Son savaş.